Parti heyetinin anayasa değişikliğini görüşmek amacıyla mecliste grubu bulunan siyasi partileri ziyaret etmesi de son derece doğal ve doğru bir adımdır. H D P ile niye, niye görüşülmüş? Biz buna ne diyecek, nasıl bir tepki gösterecekmişiz? Günlerdir cevabı aranan marazi sorular bunlardır. H D P'ye nasıl baktığımızı tekrar etmeye lüzum bile duymuyorum. AK Parti heyetinin C H P ile kurduğu temasa ses çıkarmayanların bizim sırtımızdan H D P'yi dillerine dolamaları müflis ve müfsit bir tavırdır.
H D P eşittir P K K. Eşittir Y P G, eşit.
Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Mustafa Kemal Atatürk.